Bismillahirrahmanirrahim. Merhabalar Hayriye Mutfağım'dan. Biraz karanlık oldu videom sanırım. Arkadaşlar sizinle yine bir tarifle, açma tarifiyle geldim. Hamurunu yoğurdum ve tarifini anlattım sesli olarak. Şimdi e, biraz çok az susam dişinin arasına girenler var. Çok az şöyle yumurtama bir yumurtaya çırptım. Gerekirse bir tane daha yeterli gelmezse yumurtaya beyaz ve siyah şöyle bir e, şey çırptım. Yüzeyle sürülecek hamurumuzu hazırladık. Kabardı. Ee, sizinle bunu çok güzel olduğu için bayağı bir kabardı. Puf puf oldu hamuru. Ve yine yoğurduktan sonra içine yağ katmadık. Yoğurt ve süt, e, süt de olabilir. Benim sütüm kalmamıştı. Dışarı çıkınca alacaklar dolabımda. Ve çok kullanıyoruz sütü arkadaşlar. Arkadaşlar şey oluyor, lazım oluyor. Böyle bir hamurum var. Hamurla şeyle yağla yoğurdum. Yine arasına yağ koyarak elimizde yumurtamızı da hazırladık. Hazırladık. Öğle çayına akşamdan önce çayından yanında bir şeylerle atıştırmalık. Evimizde ekmeğimiz bir buçuk kalmıştı. Hemen gidiyorlardı. Fırına gitmeyin. Açma atacağım. Bir akşam da planım da zaten. Akşamdan da hamur yapabilirsiniz ama ben bir maya bir de hazır mayadan keke kullandığımızlardan onlardan kullandığım için ve de yağlayacağız. Yine yağlayacağız arkadaşlar. Hafif arasını yağlayacağız. Yağ ile yoğurduk. Minik minik böyle. Çok büyük de değil. Zaten kabaracaklar. Kabarıyor. Elimde kabarıyor. Böyle bir açma tarifiyle geldim Hayriye Mutfağımdan. Beni izler bana abone olanlarımız elim böyle elimde kabarıyor. O kadar güzel oluyor. Bu açma arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Arasını hafif böyle yine yağlayacağız. Elimizde yapacağız böyle. Oklava yok. Oklava kullanmıyoruz. Oklava kullanılmıyor. Elimizde açıyoruz. Yapışmayan bir hamur ama onu yine de şey yaptım hafif masaya, ne olur ne olmaz. Böyle esnetiyoruz. Esnettikten sonra fırçayla yine yağ koyuyoruz arkadaşlar.
Neyse. Bu fırçayı kullanalım. Bunu kullanalım. Fırçayla böyle yağlıyoruz. Güzel bir içine yağ da koyduk. Açma yumuşak. Böyle esnetiyoruz. Yağlıyoruz. Yağladıktan sonra evet ikiye katlıyoruz yine. Yağlayıp elimizle yağlayıp yine ikiye katlıyoruz. Biraz daha şey kabaracak zaten. Böyle bir açma. Yumağını biraz daha büyük alabilirim. Biraz daha ince ol. Zaten kabaracak arkadaşlar. Böyle bir açma. Elimizde kabarıyor. Büyük olunca da daha puf puf. Biraz yumaklarını büyütebiliriz. Küçük oldu ama kabarıyor. Olduğu yerde kabarıyor. Öyle bir hamur. Bismillah. Hamurun güzel olması açmada arkadaşlar. Bakın elinde esniyor. Elinde hemen açılıyor. Yani yumuşak olması hamurun. Beni değil benim kafamı görmeniz gerek yok. Hamurumu, yaptığımız şeyleri görün. Bakın böyle esniyor. Böyle esniyor. Evet. Böyle yapıyoruz. Yine bir daha katlıyoruz. Yağını birbirinden yesin diye, yağıyla özleşsin diye yağını yine böyle katlıyoruz arkadaşlar. Yine hafif elimizi yağlıyoruz. İçine yağ girmediği için, koymadığımız için bu açmanın kendini içeriden yağladığımız gibi şeyden de yağlıyoruz. Evet.
Simit değil arkadaşlar, bu açma. Açma olduğu için böyle. Evet. Birbirine böyle tutturuyoruz. Gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bismillah. Böyle yağ sürüp yağ ile yağ ile böyle yağ ile açıyoruz. Yağ koyunca zaten esniyor. Kendiliğinden açılıyor böyle. Ve bunu ikiye katlıyoruz. Yine hafif elimizin yağıyla yine açıyoruz. Şu katları kıvırıp kıvırdığımız katları ters çeviriyoruz. Şöyle kıvırmıştık ya arkadaşlar, onu ters çevirerek şöyle güzel kabarmasını sağlayacağız. Fırınımız yanıyor bu arada, ısındı. Koymamız gerekiyor. Biraz seri olmam gerekiyor. Biraz geç başladım. Hamurum da böyle kabardı. Çok çok kabardı. Seri seri. İşimizin ustalığını seri yapmazsak yavaş olunca Hayriye mutfağımda acıktım diyene bir iki tane bu kızarana kadar hemen çızpız peynirli kızartabilirim, kızartabilirim. Hamur öyle güzel ki elimde kayıp gidiyor.
Ben erken kalktım.
Şimdi bunlara yağ süreceğim. Yağ sürüp bekletebilirsiniz. Benim vaktim olmadığı için yağ sürüp bekletiyorsunuz böyle. Üst üste koyup böyle üst üste koyuyorsun, yağ sürüyorsun. Bu açmaları böyle üst üste koydum. Üst üste bekletebiliyorsun. Üzerine de, üstüne bir şey koyup üzerine bu açmanın sıcacık kendiliğinden ısınınca elinde iki dakikada hemen açılıyor arkadaşlar. Oklava falan kullanılmıyor bu açmaya. Isınıyor. Hemen esnetip yapıyorsun. Bu açmamızın özelliği. Ama içine biraz şeker girdiği için simit gibi olmuyor. Aslında biraz pekmez olduğumuz simit de yapabilirsiniz bu açmayı. Simit olarak da kullanabilirsiniz. Hayriye mutfağımdan. Hemen iki üç dakikada, iki dakikada bunları ters çevirip arkadaşlar böyle yapıp üstüne bez örtüyordum. Biraz daha şey oldu mu üzerine böyle üst üste koyuyorum. Dinleniyor yine, bakın esniyor. Elimde açılıyor. Isınıyor veya laylon örtüyorsun böyle. Böyle bir laylon örtüyorsun hamura. Örttük. Biz bunu yapana kadar açmalarımız hazır olma durumuna geliyor böyle. Açılıyor elimle. Ne katlıyoruz? Sonra e, elimizi nemlendirip hamur kabardığı zaman yağ yağla yoğuruyoruz arkadaşlar. Böyle. Bazı arkadaşları videoda görüyorum. Herkes farklı yapıyor. Açma biraz daha böyle kıvır kıvır ters çevirerek yapmak. Hazırlar gibi güzel kabarıp hamur güzel olması. Bir de böyle şekli böyle kıvır kıvır olması Hayriye mutfağımdan. Umarım görebilirsiniz. Evet. Böyle arkadaşlar.
Bakın yağ sürdüm. Üzerini kapattım ve dinlendirdim. Ne kadar güzel. Yumurtasını süreceğiz şimdi. İçinin puf puf olması önemli. Yine katlıyoruz. Yine katladık, kıvırdık. Böyle. Sonra şu şekilde yapabilirsiniz. Şöyle sekiz. sekiz Hayriye mutfağımda. Şöyle sekiz bir tarzı böyle de yapabilirsiniz. Bakın. Hiç hazırları aratmayacak güzel bir açma tavsiye ederim. Hayriye mutfağımdan beni izler. Bana abone olursanız bu şekilde yapıyoruz. Yağlı olduğu için şöyle açarken şöyle elimizde bakın nasıl açılıyor arkadaşlar. Bakın nasıl açılıyor. Hafif şekersiz oldu mu ben böyle e, yapıp sonra üzerini tekrar yağlayıp e, yağla açıp pırasa böreği yapıyorum arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. Şimdi sekiz çarpı yapalım. Bunu da sekiz çarpı yapalım. Fırınımız boşa yanıyor. Onun için biraz daha hızlı olmak için. Harika kabarıyor arkadaşlar elimde. sekiz çarpı yapalım bakın. İşte sekiz çarpı. Yani sekiz çarpı dediğim örgü, örgü tarzında. Örgü bakın elimde nasıl açılıyor bakın. Yağlayıp koyup elimizde nasıl açılıyor dinlendiriyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Harika. sekiz çarpı yaptık biraz önce. Çok da güzel oldu. Şimdi fırınımıza vereceğiz. Fırınımızı açacağız. Fırınımız ısındı. Hayriye mutfağında. Evet. Yine bir sekiz çarpı daha yapalım. Hazır. Neyse bunu normal yapalım. sekiz çarpı yapmayıp böyle normal yapalım değerli takipçilerim.
Güzel bir açma tarifiyle sizinle bugünkü tarifimde daha beklemesi, ısınması lazım da laylon koyduğumuz için üstüne bez de koyulması gerekiyor ama hamur güzel kabardığı için fazla oyalanmaya gerek yok diyoruz. İşlerimizi halledip fırına atalım. Çayımız demlendi bu arada. Hayriye mutfağımdan. Yasemin, bir ses geliyor. Nereden yine? Yanımızdakilerden mi acaba? Yumurtasını sürelim. Hemen fırına atacağız.
Evet, böyle de saç örgüsü sekiz çarpı yapıyoruz arkadaşlar. Böyle. Böyle. Hayriye mutfağımdan. Acele ettiğim için bazen bazen acele ediyorum ve acele ettiğim için de kendi elimle bozabiliyorum. Şöyle normal yapalım. Ve seri olmak gerekiyor gerçekten. Fırın bayağı ısınmış. Evet.
On beş daha
Evet, bitti. Üç tane kaldı. Onu da yapayım. Fırına atayım. Üzerini yağlayıp bir videonun sonuna daha geldik arkadaşlar. Ve çıkanlar oldu ancak açmamızın hamuru güzel ve güzel olacağından da yüzümüzün kara olmayacağı, çıkarmayacağından da eminiz. Açmamız müthiş bir hamur yaptığımı düşünüyorum. Hayriye mutfağımdan hemen hazırlayıp Şöyle bir açma. Altına yağ sürdüğüm için onun üzerine koyup üzerine yağ sürebiliyorum. Ve yağ olarak birbirlerini sonra böyle alıp böyle alıp açmalarımı böyle elimde böyle yapabiliyorum. Bakın nasıl esniyor. Hamurun güzelliği esneme, esnemesi, güzel olması açmanın böyle esniyor. De arkadaşlar sonunda yumurtasını süreceğim. Değerli takipçilerim. Şimdi yumurtasını süreceğiz. Açma açma. Gel benden kaçma. Allah şükür ya Rabbi. Hevzimizi yaparken çektik umarım. Böyle sekiz çarpı böyle birbirinden ince, birbirinden şey olmasın. Bir bozuyor, böyle yapıyor. Böyle düğümler gibi de yapabiliyorsun. Oradan sonra böyle böyle örgü olarak da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle yapıyorsunuz saç örgüsü, böyle yapıyorsunuz. Saç örgüsü olarak da yapabilirsiniz böyle. Evet böyle. Bakın hazırlar gibi bakın saç örgüsü yaptım size açma. Aç, ince yapın çünkü o güzel esneyip kalın olmaz. Bir de güzel de e, hamuru yumuşak oldu mu böyle bir şekilde verebilirsiniz Hayriye Mutfağımdan. Bakın. Çekim için bozmaya çalıştım işte böyle. Elimde görebiliyor musunuz? Hı. Bunları şimdi hep böyle yapalım. Böyle yapalım böyle. Böyle böyle. Hı. Bismillah. Kendiliğinden oluyor değerli takipçilerim. Bakın kıvrılıyor. Şuradan şöyle geçiyoruz. Ters çevirince. Evet. Hayriye Mutfağımdan.
Hamurumuzu artık katlamadan da demek ki katlamak gerekiyormuş. Katlanmak gerek. Hmm. Doğru yaptığım şeyi yanlış gibi ifade ettim. Doğru yapıyorum. Bunu da böyle yapalım. Ah. Evet, buna da bir yer var. Sana da bir yer var, üzülme. Üşüdün mü? Üşüdün mü? Açmam nasıl açılıyor bakın arkadaşlar. Açmam nasıl